Merhabalar, bugün sizlere Jean Piaget hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İsviçreli psikolog Jean Piaget, 9 Ağustos 1896'da İsviçre'nin Neuchâtel kentinde doğdu. Piaget, çocuk gelişimi alanında yaptığı çalışmalarla bilinir. Yalnızca eğitim toplumlarımızı olası bir çöküşten kurtarabilir diyen Piaget, çocukların eğitimine büyük önem veriyordu. Onun çocuk gelişimi hakkındaki teorileri okul öncesi eğitimi akademik programlarında önemli bir yer tutmaktadır. 1918 yılında Neuchâtel Üniversitesi'nde bilim doktorasını tamamladı. 1921 senesinde çocuk psikolojisi üzerine çalışmaya başladı. Cenevre Üniversitesi'ndeki profesörlük görevine 1929 yılında atandı. 1940'da psikoloji laboratuvarının yöneticisi oldu. Aynı yıl İsviçre Psikoloji Cemiyeti'nin başkanı oldu. Cenevre'deki Uluslararası Epistemoloji Merkezi'ni 1955 yılında kurdu ve yönetti. 1972'de Erasmus Ödülünü kazandı. 16 Eylül 1980 tarihinde Cenevre'de ölmüştür. Genetik epistemoloji ve bilişsel gelişim alanında çığır açıcı çalışmalar yapmış olan Piaget, çocukta düşünce ve dil gelişiminin bir süreklilik içinde değil de evrelerden geçerek oluştuğunu ve birey-çevre ilişkilerinde etkin bir şekilde yapılandığını ortaya koymuştur. Dış dünyadan yalnızca izlenimler almakla kalmayıp zekasını etkin bir tarzda yapılandıran çocukta bilişsel yapı Piaget'e göre 4 evrede gerçekleşir. Duysal motor dönem, işlem öncesi dönem, somut işlemler dönemi, soyut işlemler dönemi. Piaget, çocuk zihniyetinin yetişkin zihniyetiyle hiçbir ilişkisi olmadığını öne sürmüştür. Çocuğun mantığı kendine özgü olduğu gibi ona göre düşüncesi de ben merkezlidir. O kendisi için gelişir, kendi tarzında eğlenir. Aklın kavramsal bilgileriyle ilgisi yoktur, çelişki bilmez. Çocuk ancak başkalarının düşüncesiyle temasa geçtiği zaman mantıklı olmaya başlar. Ayrıca gelişim düzeyi kavramını Piaget'e borçluyuz. Piaget teorisi olarak bilinen teori, herkesin değişmez bazı düzeylerden geçtiğini ve bunların birbirinden ölçülebilir olarak ayrıldığını ortaya koymuştur. Bunların yanında bilimsel gelişimi açıklamaya yönelik çok farklı ve kapsamlı bir bakış açısı ortaya koymuştur. Ancak fikirleri 1960'lara kadar geniş çapta popüler hale gelmedi. Bu fikirler sonrasında gelişim psikolojisi adı altında psikoloji biliminin önemli bir alt disiplinini oluşturdu. 20. yüzyılın sonunda Piaget, B.F. Skinner'dan sonra o dönemin en çok alıntı yapılan ikinci psikoloğuydu. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.